Beyim bana böyle sert bakmana müsaade veriyor mu?
Dilini mi kesmemi istersin kuzgun iti?
Beyinden emir almadan su bile içemezsin.
Göktuğ, Göktuğ. Sakin kardeşim. Sakin ol.
Ne düşünürsün kardeş?
Babamı düşünürüm ağabey. Önce içimde ısınır hasreti. Sonra gözümde, aklımda yer tutar.
Ayrılık denen şey vuslat içindir kardeşim. Çok şükür babamız obada bizi bekler.
Gel. Gel hadi.
Göktuğ! Göktuğ! Etme kardeş. O it bize lazım.
Orhan, bırakasın.
Göktuğ, etme kardeşim.
Gel de elleri bağlı bir adama nasıl saldırdığını herkes görsün.
Orhan bırakasın dedim.
Senden korkmuyorum Osman'ın iti.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.